Merhaba arkadaşlar. Bugün 100 kat geçeceğiz. Oyun katlarından. Çünkü tabletim kırılacak. O yüzden onun kırılmasını istemiyorum. O yüzden buradan çıkmamız gerek. Brawl Stars odasındayız, değil mi? <gasps> Evet. Buradan nasıl çıkacağız? Buldum. Hı. Hı. Ah, ah, bir fikrim var. Bunları. Ay. Ah. Ah. Çıktık. Oh, başardık. Haydi diğer odaya. Haydi diğer odaya. Burası PUBG odası mı? Evet, PUBG oda. Ama neredeyiz? PUBG'deyiz. Buradan nasıl çıkacağız? Çıktık. Şimdi neredeyiz? Let's Ball. Buradan nasıl çıkacağız? Buradan çıkmamız gerek. Bak, burada bir labirent var, gelelim. Tablet. Kurtarabilirim. Hadi. Ah, başardık. Ve onu kaptık. Arkadaşlar, lütfen bir videoya abone olun. Beğeniyi basın. Zile tıklayın, görüşürüz.